Tek aşk Ordu Spor'uydu ama. Burası biliyorsunuz stadyumun yanına otopark. Bu arabalar sosyal mesafeden anlıyor mu bilmiyorum ama ben şöyle bir gideyim. Ey gidi ya Rabbi, sen bilirsin, görürsün. Ha bu kartallardan korktuğum kadar hopsa. Abi gencecik çocuklar, işleri güçleri de şey. İsmail, senin orayı yapmamışlar galiba hala. Allahu Ekber. Bu Mercedes kimin ya? Abi yoluma gelmiş Mercedes. Yani maskesiz sokağa çıkmak yasaktı. O bana mı lazım, benim gibilere mi?
Lan bak. Geziyorum geziyorum. Mal bana kaldı. Abi Mike da benim kafada aynen. Ne yapsın? İki kafa aynen. Hani maske takmak. Sosyal mesafe, sosyal mesafe gidiyor böyle. Hoppa. Şimdi iş çıkışı. Hey video. Dur lan. Çok komik adamım ya vallahi. Tipimi görünce <laughs> ben bile. Ha bunları yapıyorlar ama haybeye yapıyorlar. Abi birisi bir karar veriyor. Şöyle yapacağız diye. Ordu'da medya yok zaten. Medya benim gibi komedya. Yöneticiler de inşaat ve itikat üzerine kurulular. İnşaat, itikat. Ondan sonra eskiden oluyordu onlar diyemem onu. Hey beni ezme, zaten akıllı değilim. Bizim bu ustaların sosyal mesafe ayağı yok. İsmail kardeş. Allah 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 Allah. Bu arada merak edenler için bir şey. Tipimiz bu. Yani Nazım'ın bir sözü var. Hani diyor ya, kara yılan da Aktaş'ın ardında kara yılan. Hacım bulaştırma millete, kolay gelsin. Hadi kolay gelsin. Hani Kara Yılan şiirinde der ya şarkıda, Aktaş'ın ardında kara yılanı bulan ölüm. Biz akıllı adamız abi. Maskemizi, şunu bunu hepsini takıp sokağa öyle çıktık. Bu arada Nezirlerden bir şeyler almak isteyen varsa, Ordulular, Nezirlerden bir şeyler almak isteyen varsa Haybiye gelmesin. Plastik bölümüne kapalı çünkü. Korona var diye.
Bizim yöneticilerimiz bir adam önüne proje getirdiğinde ya acaba bu proje denilen şey hakikaten pratikte doğru mudur? Ya da 1920 model midir demez. Ne derler? Ha, proje diyorlar ve kimseye sormuyorlar. Bu proje denilen şey doğru mudur? Çağdaş mıdır? Pratik midir? Yeni malzemeler çıktı. Yeni malzemeler daha mı iyidir? Filan demiyor. Niye? Bilmiyor ki adam. Bilse zaten sorar. Hey hey hey. Ne olacak şimdi beni ezersem? Abi Ali hocam, Ali Kutlu hocam için şu belediyenin önüne gireyim bir. <laughs> Ali Kutlu hocama <laughs> müjdesini de vereyim. Abi belediye bunlardan sipariş de vermiş. Yani bayağı şey gelecek yani. Hocam bunlar kaça kadar çalışıyor ya?
Ne abi?
Abu zımbırtı.
Saat 10'a 11'e kadar açık abi.
Gece mi?
Evet.
Gündüz?
Gündüz sabah 8 açılıyor.
Ha, tamam. Teşekkürler. Abi arkadan bir gürültü geliyor ama dönemiyorum ki. Nasrettin Hoca'nın türbesi gibi. Biliyorsunuz Nasrettin Hoca'nın türbesinde. Hacım nereye? Hadi güle güle. Selamun aleyküm.
Ne vardı?
Balık azalmış.
Balıkları bitirdik.
Balıkları bak denizde denetliyorlar mı? Koronası var mı yok mu?
Balıklarda bir şey yok. Tuzlu suda bir şey olmuyor.
Ha.
Doktorlar haftada 2 defa balık yiyin diyor.
Oho. 30 lira nerede bir kilo balığa? Hadi kolay gelsin çocuklar.
O güzel. Balık giren eve korona girmiyor. Şimdi Nasrettin Hoca'nın türbesinde abi <laughs> kapıda bir kapı daha doğrusu kilit var. Her tarafı açık ama. E peki bizim Süleyman Felek Caddesi de her tarafı açık. Yani sağ solu cadde kapalı. Niye? Orada geziyorlar çünkü. İsmail senin oraları yapmamışlar herhalde. Tam anlayamadım. Baktım ama göremedim. Ah. Buraya girdik ama buradan gidemiyoruz ki. Ha, arka sokaktan gideriz, doğru. Bu arada biz de kasabanın şerifi gibi şehir geziyoruz aga. Hilmi Baba'ya söyleyelim de bize <laughs> bisiklet tekeri versin. İnternet. Of of. Ha buraları bu fırsatta yapın işte daha. Mal size, şehir size kaldı. Şehirde şimdi 2 senede yapacağınız işi 2 ayda yaparsınız. Çünkü bomboş her yer. Bu da vasıta. Niye korna çalıyorsun ki? <coughs> Neyse, iyi de gezdim vallahi ya. İyi gidi güzel oldu.
Hani maskesiz sokak yoktu. Sokağa çıkmak. Hey hey. Benim gibi sokak. Bu Kızılay ne iş yapıyor son yıllarda, farkında mısınız? Hacı Mazdor. Bekleyeceğim, okuyacağım. Oo, Sayın Ay Yıldız. Bu arada kitabını bekliyoruz. Bir an önce yaz şu kitapları. Bir kitapta Salih Kalyoncu'dan bekliyoruz. Ulan Mike, sana bir daha rastlarsam. Allahu Ekber. Aga sen hangi ara döndün oradan? Vallahi iyi bir şehir turu yaptım ha. Yarım, yarım hacı gibi. Yarım bir şehir turu oldu.
Maskeyi tak maskeyi. Hey gidi hacım. Yollar açık, cadde kapalı. Mesela buralarda durak sorunumuz var. Bu duraklar hala yapılmadı. Mesela bir an önce bu bir an önce yapılabilir. Ulan pis herif, ya bana vursan. Adam beni sollayıp geçiyor ya. Yani bizi şey saymıyorlar ya adamlar. Vasıta saymıyorlar. İsmail Hocam, Cavit 19'a ben söylerim. 3 ay kalır vallahi. Bu caddede kimse yok. Yine bereketli olan cadde bu. Hilmi Baba'ya dedim ki bu caddeyi tek yönlü yapın dedim. Dinlemiyor abi. Çünkü Hilmi Baba buralarda gezmiyor. Gezse burada sıkıntıyı görecek. Bu yolda gidiş geliş olur mu? Gidiş buradan olacak, dönüş Carrefour'un arkasından. Ama yok ki. Yani yöneticileri orduları dinleseler ya da orduya geçseler fark edecekler. Burada çift yön yol olur mu ya? Zamanında akıllının biri o zaman trafik de yok, buradan verelim dedi, oldu. Fikret Türk Yılmaz zamanında. Aşkın Tören bu temizlik işçilerine 1000 lira vereceğim demişti. Bir maaş mıydı? Eğer vermezse bence ayıp eder. Yani Aşkın Tören bu çocuklara maaş vermeli, şey vermeli yani. İkramiye vermeli bu çöpçü çocuklara, temizlik yapan.
Evet, son durağa doğru geliyoruz. Abi kavga ekmek kavgası. E ne oldu hacım, et alan yok, bir şey yaptı. Ne olacak, et satışları ne alemde? Millet boğazından geri durmuyor mu? Millet diyorum boğazından geri durmuyor mu? Evet. Canlı yayını kapatıyorum ve lütfen sokağa böyle bakın. Bunu yapmazsanız sokağa çıkmayın. Hoşça kalın.